Merhaba sevgili izleyiciler. Ableton Live üzerinde batarya yazmayı size göstereceğim. E, drum deniyor aynı zamanda bunlara. Yani kendi beatlerimizi, drumlarımızı oluşturacağız. Uzun zamandan beri video yoktu çünkü bu dersler için çalışıyordum. Aynı zamanda kitap niteliğinde bilgiler oluşturdum ve belki ileride bunu kitaba da dönüştürebilirim. Sadece drumla ilgili. E, bugüne kadar duyduğunuz, dinlediğiniz tüm müziklerdeki drumları bu video derslerinde işlemeye başlayacağız. Hadi hep birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi e, dördüncü dersteyiz. Dördüncü derste e, nasıl bir ders yapacağız? Şöyle göstereyim. Ben bu dersi hazırladım. Ama öncesinde size tekrardan başlamak istiyorum. Ne yaptık? E, ya da çok kısa hemen tekrardan döşeyelim. Sistemi don't save diyeyim. Buradan tab'la geçiş yaptık buraya. Buradan herhangi bir tane kare seçtik. Bu kareye çift tıkladık. Herhangi bir dersim şey sesimiz yok. Buradan sekiz yüz sekizi kanala atadım. sekiz yüz sekizi atınca tekrardan şunun içerisine gireceğim. Şöyle yapalım. İçeriye girdim. Şuradan hemen loop'umu oluşturuyorum. Şurası diyorum. Ee, diğer kanalı seçmeyeceğim. Şurada loop oluşturuyorum. Bunu seçtim. Buradan bass drumlarımı yerleştireceğim. B'ye alıyorum kalemimi. bir diyorum. Ondan sonra bir de dokuza gideceğiz. Bunların her birisi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şurası. Ee, her birisi bir bar olmuş oluyor. Ve rim shot koyacağım arkadaşlar. Ee, şu dinlememizi sağlıyordu. Rim shot'ta bir. Aa, buraya rim shot koymayacağım. dörde rim shot koyacağım. Şu dörde rim shot koyuyorum. Sonra beş, altı, yedi şuraya rim shot koyuyorum. Ondan sonra on bire koyuyorum. dokuz, on, on bire rim shot koyacağım. Ve on beşe rim shot koyacağım. Şöyle bir ritmim olmuş olacak. Ee, dört bölü dörtteyim gene. dört dörtlük oluyor yani. yüz yirmi ritminde.
Şimdi baslarda bir düşük bir yüksek yapıyorum. Escape'e basıyorum tekrardan. Ee, B ile çıkıyorum. Şu basın bir tanesini düşük yapıyorum. Diğer bas yüksekte. Biri yüz, birinin velocity'si doksan. İşte seksen dört. Ee, rimlerde de şöyle bir şey yapıyorum. Şuna basıyorum. Ee, ramp yaptığım zaman randomize yapıyor. Düşükten yükseğe doğru. Şu daha yüksek olmuş oluyor. Bunu da düşürüyorum. Bir e, looping gibi bir şey olacak burada. Ondan sonra close hi-hat koyacağım arkadaşlar. Şundan koyacağım. Tekrar B ile kalemimi alıyorum. Close hi-hat'te ritmimi yerleştiriyorum. Burada bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç ve on beş yapacağım ve şöyle bir ses elde edeceğim. Tamam. Olmadı. Ee, tekrar bunu da humanize yapmak istiyorum. Ee, şöyle sesi şöyle bir rampladım önce. Sonra B ile kalemden çıkalım. Şimdi şu buna göre mesela bu altmış bir. Ee, şöyle gitti. bir, iki, üç, dört. Şuradan sonra yükseliyor ya. Ben bunu tekrar düşürüyorum. Pardon, bu değil. Ee, şunu düşürüyorum. Şunu tekrar düşürüyorum. Bunu tekrar düşünüyorum. Burada da bir loop yaptım. Ee, ve her bir close hi-hat'in vuruşu farklı oldu. Evet. Yani burada maksadımız şuydu. Close hi-hat'leri hep bilgisayarmış gibi tıt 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 aynı şeyde vermedik de farklı verdik. Sonra ben burada bir e, snare böyle bir şey yapsam. Şu şu. Aa, marakaş güzel. Bak şu. Tekrar B ile kalemime geçeyim. bire koyuyorum. üç, beş şu şekilde gitsin. Ee, yedi, dokuz, on bir ve şöyle. Şimdi bir bakalım. De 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 yapacağım orada. Ee, şöyle yapıyorum bak şimdi. Ee, bunun yerine low tone'dan başlayalım. Şuraya bir tane low tone koyalım. Sonra şurasına mid tone koyalım. Bir de şuraya da aynı denk gelen yere de high tone koyuyorum. Tamam, bunları da kaldırıyorum. Tamam mı? Şuradan itibaren dup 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 gibi bu şekilde bitmesini istedim. Düşükten başlayıp e, yüksek tona kadar çıkacak. Tekrar aynı yerden şuradan başlasın.
Şuna da bak low conga var. Şunu sileceğim. Evet. Şimdi gene aynı şekilde şu ritmimizi Command D ile duplicate ediyorum. Burayı da şöyle bir alıyorum. Ee, dördüncüsüne, şu dördüncüye dıdı dıdı dıdı, o dördüncüye şöyle bir şey yapalım. Bunları kaldırayım. Tamam mı? Şunu da kaldırıyorum. Şimdi şuna dıp dıdı dıp, buna mesela low, low, mid, low. Ondan sonra şu da yok. Ee, buraya da bir marakas koyup bir marakas buradan. Ondan sonra low, low, mid yapıp şöyle bir dinleyeceğim. Dördüncü de olacak. Orada bir atak koymuş olduk yani. Evet, burayı da şöyle yapalım. Şu dördü seçiyorum. Evet, siz bu arada loop'u dinliyorsunuz. Şu aşağıda da yazılmış halini görüyorsunuz. Hepsini seçtiğim için. Evet, bu derste Afrikan Küban e, dört nolu ritmi görmüş olduk. Dördüncü derste. Derslerimiz bu şekilde devam edecek. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.